35. Bölüm. Mescid-i Haram'da sohbet eden birkaç kişiden biri arkadaşlarına yeni bir teklif getirdi. Bana bakın dostlar, görüyorsunuz şehrimizde tatsız bir hava esiyor. Düne kadar saydığımız, sevdiğimiz, El-Emin adını verdiğimiz bir insan çıktı ve tanrılarımızı reddetti. Aklı erenlerimizin batıl yolda olduklarını söyledi. Evet öyle oldu ey Ebu'l-Velid. Ben Muhammed'in yanına gidip görüşmeyi, onun maksadını anlamayı uygun görüyorum. Olur ki bir kolayını bulur ve anlaşırız. Haklısın, git ve görüş. Resul-i Ekrem aleyhisselam mescidin bir köşesindeydi. Yanına geldi, selam verdi. Hal hatır sordu, daha sonra sözlerine başladı. Ey kardeşimin oğlu! Sen aramızda soyu şerefli bir ailenin çocuğusun. Her birimiz seni böyle biliyoruz. Şu anda sen kavminin başına bir iş getirmiş bulunuyorsun. Getirdiğin bu dinle kavminin topluluğunu dağıttın. Doğru dürüst düşünemediklerini, akılsızca hareket ettiklerini iddia ettin. Mabutlarına, dinlerine kusur buldun. Geçmiş babalarının küfür üzere olduklarını söyledin. Şimdi beni dinle. Sana bir takım teklifler arz edeceğim. Olur ki birinden birini kabul edersin. Söyle ey Ebu'l-Velid, seni dinliyorum. Utbe tekliflerini sıralamaya başladı. Ey kardeşimin oğlu! Eğer sen bu davayı servet biriktirmek için ortaya attıysan, mallarımızdan bir kısmını sana verelim. İçimizde en zenginimiz sen ol. Eğer şeref sahibi olmayı düşünüyorsan, seni kendimize reis tayin edelim. Sana sormadan bir iş yapmayalım. Melik olma arzusundaysan, seni kendimize sultan edelim. Şayet gözüne görünen varsa cinler seni sıkıntıya soktu da bunu başından defedemediysen, varımızı yoğumuzu harcayıp seni tedavi ettirelim. Gerçekten de insana bazen böyle şeyler musallat olur. Tedavi ettirmeyince kurtulamaz. Utbe bir bakıma haklıydı. Düne kadar kimsenin düşünemediği bir işi ortaya koyan ve yürütmekte ısrar eden insanın genellikle istekleri bu çerçeve içerisinde olabilirdi. Ancak Utbe'nin hiç yaklaşmadığı taraf, işin ilahi bir vazife olması yönüydü. Davet edilen dinin ve yaşayışın ne olduğuydu. Utbe ve onun gibi düşünenler yeni dine girseler ne kaybedecek, eski yaşayışları üzere kalsalar kazançları ne olacaktı?
İlk bakışta doğru dürüst konuşan Utbe'ye düşen ahlaki görev, o güne kadar içinde bulundukları hayat şartlarının genel bir değerlendirmesini yapmak, yeni dinin getirdiği hükümlerle karşılaştırmak, aradaki farkları gösterdikten sonra. Bizi zarara sürükleyen, ahlaksızlığa teşvik eden, insanca yaşama hakkımızı elimizden alan bir yola çağırmakla ne gibi gayeyi gerçekleştirmek istiyorsun ey Muhammed demesi değil miydi? Sen bizim ilahlarımızı değersiz saydın, akıllı insanlarımızı ayıpladın gibi yuvarlak sözler hangi derde deva, hangi yaraya merhem olurdu? Resulullah Aleyhisselam çıkıp da putlara metiyeler düzüp, Arapların içinde bulunduğu yaşayışı fazilet dolu ideal bir yaşayış olarak tanıtamazdı ki. Zinanın, fuhşun her çeşidini mükemmel icra ediyorsunuz, tebrik ederim sizi diyemezdi. Kölelerinize köpek kadar değer vermiyorsunuz, haklısınız. Onlara hayat hakkı tanırsanız lanetlenirsiniz, sakının diyen bir ahkam getiremezdi. Serveri Enbiya sükunetle dinlemişti. Devam etmediğini görünce, "Sözlerini bitirdin mi ey Ebu'l-Velid?" dedi. "Evet, bitirdim." "O halde sen de beni dinle." Resulullah Aleyhisselam besmele çekti. Secde suresini okumaya başladı. Elif, Lam, Mim. Bu kitabın indirilişi alemlerin Rabbindendir. Yoksa kafirler bu kitabı uydurdu mu diyorlar? Hayır. O Kur'an Rabbin tarafından senden önce azap habercisi gelmemiş olan bir kavme azap haberini vermen için gönderilmiş hak ve gerçek bir kitaptır. Umulur ki onlar bu vesileyle hidayet yolunu tutarlar. Allah gökleri ve yeri 6 günde yaratan, sonra arş üzerine istiva edendir. Ondan başka sizin ne bir dostunuz ne de bir şefaatçiniz vardır. Artık verilen öğütleri düşünüp kabul etmez misiniz? Gökten yere kadar her çeşit iş ve emri Allah idare eder ve düzene kor. Sonra melekler o işlerle ona bir günde yükselir ki, bir gün sizin sayınıza göre 1000 yıldır. Görünmeyen ve bilinmeyeni, görünen ve bilineni bilen, her şeye galip, sonsuz merhamet sahibi Allah işte O'dur. O'dur ki yarattığı her şeyi güzel ve mükemmel yapmış ve insanın yaratılışını da çamurdan başlatmıştır. Sonra insan neslinin bir nutfeden, bir damla sudan devam etmesini takdir etmiştir. Daha sonra onu düzene koymuş, kendi ruhundan üflemiş ve size kulaklar, gözler, gönüller bahşetmiştir. Ama siz pek az şükrediyorsunuz.
Secde ayetine kadar okuyan Resulullah Aleyhisselam okumayı bıraktı, kalktı ve Allahu Ekber diyerek secdeye gitti. Mübarek alnını Rabbinin huzurunda toprağa koydu. Yüce Rabbimi her türlü noksanlıklardan, kusurlardan uzak bilirim dedi. Bunu 3 defa tekrarladı. Sonra yine Allahu Ekber, Allah en büyüktür diyerek kalktı. Utbe bin Rebiya ellerini arkaya dayamış, hafif arkaya yatar vaziyette dinliyor ve Resul-i Ekrem aleyhisselamın neler yaptığını seyrediyordu. Resulullah'ın tekrar okumaya başlayacağını hissedince elini yeter artık der gibi uzattı. Sus, aramızda bulunan akrabalık hürmetine sus ya Emin dedi. O zaman Nebi Ekrem Efendimiz, sen de benden söyleyeceklerimi dinlemiş bulunuyorsun ey Ebu'l-Velid. İşte dinlediğin kelam, işte sen dedi. Utbe yerinden kalktı. Sendeler gibi, başı önünde. Nereye gittiği hiç önemli olmayan bir insan tavrıyla oradan uzaklaştı. Vallahi Utbe'nin gelişi geliş değil. Dayak yemişe benziyor. Hırpalanmış bir pehlivan gibi yürüyor diyenler oldu. Geride neler bıraktın? Neler yaptın ya Utbe? Bir söz dinledim. Vallahi benzerini işitmiş değilim. Yemin ederim ki dinlediğim şiir değil, kahinlerin sözü değil. Utbe meclistekileri göz ucuyla süzdü, sonra sözlerine şöyle devam etti. Vallahi ey Kureyşliler, sözümü dinleyin. Bu adamı getirdiği dinle baş başa bırakın. Yemin olsun ki getirdiği bu kelam ufuklara yayılan bir ün kazanacaktır. Eğer Araplar onun hakkından gelirlerse sizin maksadınız da yerine gelmiş olur. Şayet o Arapları dize getirirse bilin ki onun zaferi ve şerefi sizin zaferiniz ve şerefiniz demektir. Siz o zaman insanların en mesudu olursunuz. Ey Utbe! Sen de mi sihirlendin? Utbe daha fazla konuşmanın faydasız olacağını anladı. Kendinin vardığı neticeye varmaları için onların da aynı kelamı orada kendisiyle birlikte dinlemeleri lazımdı. Ayrılırken, benim görüşüm budur. Siz canınızın istediğini yaparsınız, dedi.
Utbe birkaç gün dışarı çıkmadı. "Hey Utbe! Nerelerdesin?" Seslenen Amr bin Hişam'dı. "Gel ya Ebul Hakem." Oturdular. Hal hatır soruşturulduktan sonra Amr, "Gelişimin sebebi senin sabi olduğunu duyuşumuzdur. Anlatılanlara göre Muhammed'i ve onun dinini pek beğenmişsin. Onun peşine takılmışsın. Şimdi hak senin için yardım toparlamakla meşgul." <laughs> "Saçmalama ya Amr." "Saçmalamıyorum. Şayet onun vereceği iki lokma için dinini değiştirdinse biz aramızda mal toplayıp seni zengin edelim." Utbe sinirlenmişti. "Vallahi artık Muhammed'le konuşmayacağım. Siz pek iyi bilirsiniz ki Kureyş içinde benden zengini yoktur. Ama yalan değil. Ben ondan kimselerin duymadığı bir söz işittim. Bir yere geldim ki artık onun ağzını kapatmaktan başka çare bulamadım. Okuduğu kelamla bahsedilen azabın başıma inivereceğini sandım. Biz de işte bu korkuyla dinini değiştirdi sanıyoruz ya." Bir gece sabaha karşı tek başına yürümekten hoşlanan bir gölge Muhammed Emin'in evine doğru ilerliyordu. Sokaklarda kendisinden başka hiç kimse yoktu. Aslında kimseye rastlamamak için bu zamanı seçmişti. Resulullah'ın evine geldiği zaman etrafı dolandı. İçeriden konuşulanları duyabileceğine kanaat getirdiği bir yer seçti ve oraya gizlendi. Onu peş peşe ve birbirinden habersiz iki gölge takip etti. Üçüncü gelen kendinden evvel iki kişinin daha geldiğinden habersizdi. İkinci gelen de birincinin orada bulunduğunu bilmiyordu. Amr bin Hişam bir başka zaman olsa "Hey, siz kimsiniz?" diyerek ortalarına atılırdı. Onların da kendi gibi Muhammed Emin'i dinlemeye geldiklerini anlamıştı. Neydi Utbe'yi yorup yollarda koyan, evine birkaç gün hapseden bu sözler? Muhammed el-Emin'in yanına kadar gidip "Bir de bana oku, Utbe'ye okuduklarını bakayım" diyemezdi. Oraya gidip Utbe gibi perişan halde dönmek de vardı. Kimseye haber vermeden gizlice gidip dinlemeyi en ihtiyatlı yol olarak düşündü. Gece yarısından sonra gelmeyi tercih etti. Ama kendini takip edercesine, haber almışçasına gelip birer köşeye gizlenen ve içeriden gelen sese kulak veren bu adamlar da kimlerdi? Amr, içeriden gelen sese ve okunulan Kur'an'a kapılmıştı. Utbe gibi güpegündüz gelmemekle isabet ettiğini anladı. Bu çeşitten bir kelamı ömür boyu işitmediğinde hiç şüphe yoktu.
Sabahın ilk aydınlığı Amr'a ve tanımadığı iki arkadaşına oradan ayrılmaları lüzumunu hatırlattı. Amr yerinden kalktı ve ilerledi. Birkaç adım atınca dudaklarından hayret dolu bir isim çıktı. Ebu Süfyan, demek sendin öyle mi? Peki sen ne yapıyordun burada ya Amr? İleride oturan gölge yaklaştı. Ahnes bin Şerik'ti. Tez buradan uzaklaşalım dedi Ebu Süfyan. Kimse bizi burada görmemelidir. Üçü de aynı fikirdeydi. Bu zamanı seçmeleri de zaten bu düşünceye dayanıyordu. 24 saat sonra sabahın ilk aydınlığı yine üç kafadarı aynı yerde buluşturdu. Hani buraya gelmeyecektin ya Amr? Sen gelecek miydin ya Ebu Süfyan? Ahnes sözü tamamladı. Üçümüzün yüzü de birbirinden kara. Hemen buradan ayrılalım. Üçüncü sabah şahıslar aynı yerde bulundular. Her biri arkadaşlarına gelmeyeceğine dair söz vermişlerdi. Bu işi burada bitirelim dedi Ebu Süfyan. Biz başkalarını işkenceyle geri çevirmeye uğraşırken bir de burada yakalanırsak hiç de iyi olmaz. Gerçekten bir daha orada görünmeyeceklerdi. Aynı günün sabahı Ahnes Ebu Süfyan'ın kapısını çaldı. Buyur ya Ahnes. Ahnes asasıyla bir köşeye çöktü. Anlat bana ya Eba Hanzala. Muhammed'i dinledin. Neler düşünüyorsun? Ebu Süfyan başını eğdi. Ey Eba Salebe! Vallahi ne diyeyim? Bir söz dinledim. Onlardan bir kısmının manasını anlıyorum. Ne demek istediğini de biliyorum. Bir kısmının manasını anlayamıyorum. Ne demek istediğini de bilmiyorum. İşte ben de senin gibiyim ya Eba Süfyan. Daha sonra Ahnes asasına dayanıp kalktı. Amr bin Hişam'a geldi. Ey Ebul Hakem dedi. Muhammed'den dinlediklerin hakkında neler düşünüyorsun? Amr birden parladı. Ne diyecekmişim? Biz Abdümenaflarla bir şeref yarışına çıkmış bulunuyoruz. Yemek yedirdiler, biz de yedirdik. Fakirlerin yüklerini taşıdılar, biz de taşıdık. Onlar ihsan ettiler, biz de ettik. Tam dengeyi sağlamış, at başı olmuştuk. Bizim peygamberimiz var, ona gökten vahiy geliyor dediler. İşte biz buna ulaşamayız. Yemin ederim ki onu ne dinleriz ne de tasdik ederiz, hem de hiçbir zaman. Ahnes yerinden kalktı ve gitti.
Birkaç gün sonraydı. Mugire bin Şube, Amr bin Hişam'la birlikte Mekke sokaklarında yürüyordu. Mugire Resulullah Aleyhisselam'ı tanımıyordu. Bu sırada nur yüzlü bir insanla karşılaştılar. Ey Ebul Hakem! Seni Allah'a ve Resulüne davet ediyorum. Gel bu daveti kabul et. Amr bin Hişam'ın suratı asıldı. Ya Muhammed! Sen bizim ilahlarımıza dil uzatmaktan vazgeçecek misin? Sen bu vazifeni tebliğ ettiğine şahit mi arıyorsun? İşte biz buna şahidiz, artık yeter. Yemin ederim ki senin söylediklerinin hak ve gerçek olduğunu bilsem hiç durmaz sana uyar, davetini kabul ederdim dedi, ayrıldılar. Amr bin Hişam Mugire'ye döndü. Yemin ederim ki onun sözlerinin hak ve gerçek olduğunu biliyorum. Fakat benim önüme geçen bir engel var dedi. Nedir o engel ya Ebul Hakem? Kusayoğulları, Kabe'nin hicabet vazifesi bize aittir dediler, peki dedik. Sikaye vazifesi bizimdir dediler, ses çıkarmadık. Liva bizimdir dediler, öyle olsun dedik. Onlar yemek yedirdiler, biz de yedirdik. En sonunda kervan at başı yürümeye kalkınca bir de peygamberimiz var dediler. Vallahi artık buna gelemem. Hazreti Ebubekir tarafından satın alınarak hürriyet verilen köleler, hususi olarak işkenceden kurtuluyorsa da rast gelindikçe hakaret edilmekten veya birkaç müşrik tarafından yapılan hücuma uğramaktan kurtulmuş değillerdi. Bu arada Müslümanlığı kabul ettikleri fark edilenler işkenceye uğratılıyorlardı. Ömer bin Hattab ve Amr bin Hişam, Zinnire isimli bir cariyeye beraberce ve nöbetleşe işkence yapıyorlar, yoruluncaya kadar dövüyorlardı. Ayrıca Ümmü Ubeys isminde bir kadınla yine onun cariyesi olan kızı bu felakete uğrayanlar arasında bulunuyordu. Ümmü Übeys'i aç ve susuz bırakıp ayakta durmaya dermanının kalmadığı zamanlarda dövmeye başlarlardı. Nihayet Ubeys dayanamadı. Lat ve Uzza tanrı mıdır? Dediler. Evet diye cevaplandırdı. Oracıkta bulunan bir böceği gösterdiler. Bu da tanrı mıdır? Evet. <laughs> Aferin. Akıllı bir kadın olduğunu ispatladın. Muratlarına ermişlerdi. Allah'a iman etmekten başka hiçbir suçu olmayan bir kadını alabildiklerine hırpalamışlar. Onun dilinden gayrimeşru sözler duyma mutluluğuna ermişlerdi.
Ümmü Ubeys, ihtimal ki Ammar için tanınmış olan ruhsatı duyarak hayat ve ölümün birbirine en yakın olduğu bir anda bu ruhsattan istifade etmiş. Yahut bir insanın dayanabileceği en son noktaya kadar dayandıktan sonra "Allah'ım sen affet" diyerek kalbinde iman olduğu halde bu sözleri söylemişti. Kalbi imanla dopdoluydu. Böyle olmasa aç, susuz, dermansız kaldıktan sonra kırbaç altında dövenin yorulmasına kadar günlerce dayak yemesine ihtiyaç yoktu. İstenilen sözü ilk defasında söyler, dayaktan kurtulurdu. Bir gün Ümmü Ubeys kızıyla birlikte Büyük Ebubekir'in gösterdiği bir büyüklük neticesi satın alındılar ve hürriyetlerine kavuşturuldular. Aydınlığa Doğru isimli programımızın 35. bölümünü dinlediniz.